Kimi halk oyunları oynadı, kimi kardelen oldu, kimi de semazen. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı yurdun dört bir yanında coşkuyla kutlandı. İzmir Cumhuriyet Meydanı kırmızı ve beyaza büründü. Meydanda yurt dışından gelen öğrenciler de vardı. Gaziantep'te de beş ülkeden yüzlerce çocuk kendine özgü kıyafetlerle katıldı kutlamalara. Nizip'teki kutlamalardaysa iç savaş mağduru Suriyeli çocuklar da vardı. Şanlıurfa'da anaokulu öğrencileri öne çıktı. Siirt'te ise minik semazenler boy gösterdi. Kırıkkale'de folklor ekibi izleyenleri büyüledi. Halay Erzurum ve Hakkari'li miniklerin adeta uzmanlık alanıydı. Derecikli bir çocuğun çözüm süreci yorumu da kutlamaya damgasını vurdu.
Derecik'te her zaman her zaman çatışma olmuştur. Bugünden sonra çatışmanın bitmesini istiyorum. Barış gelsin.
Şırnak'ın Cizre ilçesinde ise esnaf sokakları Türk bayraklarıyla donattı. Miniklerin halay ve karate gösterisi alkış topladı. Diyarbakır'da ise jandarma yerine denetimleri minikler yaptı.
Ben de çocuklarına cevap çekmek istiyorum.
Tamamdır.
Emniyet kemeriyle hayata bağlanın.
Adana Emniyet Müdürü Ahmet Zeki Gürkan'ın makamına geçen ilköğretim öğrencisi Ozan Toprak'ın gündeminde ise biber gazı vardı.
Önceden bunlar sık oluyordu. Şimdi polisler daha çok sıkı çalıştığı için önlendi bunlar, artık olmuyor.
Artık biber gazı falan yok değil mi?
Evet.
Kutlamaları uzaktan izleyip çalışmak zorunda olan çocuklarsa yirmi üç Nisan'ı buruk geçirdi.
Ve Bursa Şevket Yılmaz Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi'nde bulunan Turgay Ciner Hastane sınıfındaki çocuklar kollarındaki serumlara rağmen kutlamalarla moral buldu.
yirmi üç Nisan günü bayram yapar çocuklar. yirmi üç Nisan günü büyük bir sevinç kaplar. Bütün yurdum.
Henüz ilköğretime başlamayan anaokulu öğrencileri de yıl boyunca yaptıkları eserlerini sergiledi. Geleceğin gençleri minik öğrenciler ilk deneyimlerini öğretmenleri ve anne babalarıyla ölümsüzleştirdi.
Aferin size, çok güzel.